İşte ölüm riskini, tehlikeyi bertaraf ettik. فَرِحَ الْمُخَلَّفُونَ بِمَقْعَدِهِمْ خِلَافَ رَسُولِ اللّٰهِ وَكَرِهُوا أَنْ يُجَاهِدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنْفُسِهِمْ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ. Cenab-ı Hak onları böyle anlattı. Peygamberden geride kalmayı böyle bir sevinç vesilesi saydılar. Bundan mutlu oldular. Allah'ın Resulü ile beraber mallarıyla, canlarıyla savaşmayı nahoş gördüler. Hoşlanmadılar. Bunlar münafıklar. Bir yolunu buluyorlar, tehlike zamanı ortadan kayboluyor. قُلْ لَنْ يَنْفَعَكُمُ الْفِرَارُ اِنْ فَرَرْتُمْ مِنَ الْمَوْتِ اَوِ الْقَتْلِ. Cenab-ı Hak onlara dedi ki, de ki kaçmak size bir yarar sağlamaz. Ölümden kaçmak size hiçbir yarar sağlamaz. Cenab-ı Hak ölümün hep üzerine atılan Seyfullah Halid bin el-Velid'i sanki buna örnek olarak bırakmış gibidir. O kadar her harpte bulunan, o kadar her en tehlikeli muhitte savaşan bir kimse harp meydanlarında ölmedi. قُلْ لَنْ يَنْفَعَكُمُ الْفِرَارُ اِنْ فَرَرْتُمْ مِنَ الْمَوْتِ أَوِ الْقَتْلِ وَاِذَنْ لَا تُمَتَّعُونَ اِلَّا قَلِيلًا. Geride kalsanız ne olur? Ne kadar daha yaşayacaksınız? Ölümden kaçarak elinize bir şey geçmez. Ne kadar büyük bir ayet-i kerime. قُلْ لَنْ يَنْفَعَكُمُ. Bütün risklerin canını okuyor. Risk bakış açısını ortadan kaldırıyor. Ölümden kaçarak daha çok yaşanmaz. Cenab-ı Hak dedi ki لَبَرَزَ الَّذ۪ينَ كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقَتْلُ اِلَى مَطَاجِعِهِمْ. Eğer ölecek olsalardı orada, o geride kalanlar bir bakmışsın ölecekleri yerde beliri verirlerdi. Yani orada öleceksen eğer sen başka bir sebeple bu kez oraya gelirsin ve yine orada ölürsün. Bu bu kadar keskince takdir edilmişken kul hesaplarla, kitaplarla, istatistiklerle savaşa gelse bu kez de geride kalıyor. Hasbelkader gelse bu kez de önden geri planda duruyor. Cenab-ı Hak dedi ki وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ. Öne geçmeye çalışanlarınızı da biliyoruz. Geride kalmaya çalışanlarınızı da biliyoruz. Her şey kayıt altında. Kim Rabbi ile bu ilişkiyi kurmuş, ölümü gözünde öldürmüş, Allah'ın takdirine boyun eğmiş, vazifesini sahiplenip en ön sırada yer almaya çalışmış, bunlar not ediliyor. Diğeri geride kalmaya çalışmış. Bunu da bir atlatsak şöyle postu çizdirmeden diye.